Bu haftaki videomuzda dünya otomobil tarihinde efsane olmuş bir modeli sizlere tanıtacağız. Bu efsane otomobil bu sene ellinci yıl dönümü kutlanan Lamborghini Countach. İlk defa bin dokuz yüz yetmiş bir yılında Cenevre Otomobil Fuarı'nda konsept otomobil olarak sergilenen Lamborghini Countach'ın kendine özgü çağdaş çizgileri Aventador, Huracán, Sián ve Urus dahil olmak üzere günümüzün modellerine kadar kendinden sonraki tüm Lamborghini'lerin tasarımını şekillendirdi. Dikey açılan kapıları ve belirgin ayırt edici detayları birleştiren cesur tasarımıyla Countach, Lamborghini spor otomobillerinin tasarım dilinde yeni bir tarih yazdı. Countach, bin dokuz yüz yetmişlerde zamanın ötesinde fütüristik bir tasarıma sahipti. Bu süper otomobilin fütüristik çizgilerin arkasındaki tasarımcı Carrozzeria Bertone'nin tasarım direktörü Marcello Gandini'ydi. Countach, İtalyan Piedmontese lehçesinde bir şeye şaşkınlığı ve hayranlığı ifade etmek için kullanılan bir ünlem. bin dokuz yüz doksana kadar beş farklı seri olarak bin dokuz yüz doksan dokuz adet Countach üretildi. Lamborghini Countach geçtiğimiz günlerde küllerinden yeniden doğdu. Lamborghini, efsanevi modeli Countach'ın ellinci yıl dönümünde on üç Ağustos iki bin yirmi bir tarihinde sınırlı sayıda üretilecek Countach L P I sekiz yüz modelini tanıttı. Countach'ın efsanevi mirası olan fütüristik hatlar yeni lanse edilen Countach L P I sekiz yüzde hemen fark ediliyor. Countach L P I sekiz yüzde sekiz yüz on dört beygir güç üreten hibrit V on iki motor kullanılmakta. Otomobilin maksimum hızı saatte üç yüz elli beş kilometre ve sıfırdan yüze hızlanmasını iki nokta sekiz saniyede gerçekleştirmekte. Countach L P I sekiz yüzdeki L P harfleri motorun boylamasına yerleşimini, I harfi hibrit teknolojisini, sekiz yüz rakamı otomobilin gücünü, dört rakamı ise dört tekerden çekiş sistemini temsil etmekte. Countach'ın proje adı L P yüz on iki idi. Buna atfen Countach L P I sekiz yüzden yüz on iki adet üretilecek ve iki bin yirmi ikinin ilk çeyreğinden itibaren dünya genelinde sahiplerine teslim edilmeye başlanacak. Countach L P I sekiz yüzü detaylı tanıtmadan önce Countach efsanesinin doğuşuna geri dönelim. bin dokuz yüz yetmiş yazında Lamborghini'nin kurucusu Ferruccio Lamborghini ekibini Miura gibi ikonik bir otomobilin yerini alabilecek devrim niteliğinde bir otomobil tasarlamaya zorladı. Yeni otomobilin teknik olarak daha gelişmiş ve hızlı olması bin dokuz yüz yetmişleri simgeleyen bir spor otomobil haline gelmesi gerekiyordu. Carrozzeria Bertone'nin tasarım direktörü Marcello Gandini, bin dokuz yüz altmışların belirgin özelliği olan yuvarlak hatları terk etmeye karar verdi ve keskin kenarları olan çok alçak ve geniş bir otomobil tasarladı. Otomobil kesinlikle olağanüstü bir tasarıma sahipti. Gandini sadece şasenin yan kısmının yüksekliğinden kaynaklanan teknik bir gereksinimi karşılamak için değil, aynı zamanda birkaç santimetre genişlik kazanarak otomobile binişi kolaylaştırmak için dikey açılır kapılar kullandı.
Henüz farkında olmasa da Sant'Agata Bolognese'deki Lamborghini fabrikasında gelecekte üretilecek tüm on iki silindirli modellerin en ayırt edici özelliklerinden biri haline gelen şeyi yarattı. bin dokuz yüz yetmiş bir Cenevre Otomobil Fuarı için hazırlanan sarı renkte konsept otomobil Countach L P beş yüz herkesin dikkatini çekti. Otomobil hemen fuarın yıldızı oldu ve fotoğrafları dünyanın dört bir yanındaki büyük dergilerde yayınlandı. Ancak Countach üretim için hazır değildi ve geliştirmesi iki yıl sürdü. Mart bin dokuz yüz yetmiş üçte Cenevre Otomobil Fuarı'nda Countach L P dört yüzün resmi lansmanı yapıldı. Countach L P beş yüz ile karşılaştırıldığında radyatör hava girişlerinin üzerine iki adet naka adı verilen yan hava girişi ve iki adet kanal eklenmişti. Burnun şekli birkaç santimetre yükseltilerek hafifçe değiştirilmişti. Maksimum hızı saatte üç yüz kilometre olan L P dört yüzde üç yüz yetmiş beş beygir gücünde üç bin dokuz yüz yirmi dokuz C C'lik dört litre motor kullanıldı. Countach dikey açılan kapılar kullanılmış ilk seri üretim otomobiliydi. Birçok kişi tarafından Marcello Gandini'nin Countach tasarımının en saf hali olarak kabul edilen ve bugün koleksiyonerler tarafından en fazla aranan versiyonu olan L P dört yüzden bin dokuz yüz yetmiş yedi yılına kadar yüz elli iki adet üretildi. bin dokuz yüz yetmiş sekizden itibaren L P dört yüzün yerini Countach L P dört yüz S aldı. Yeni tasarım magnezyum alaşımlı jantlar, tekerlek çamurluk çıkıntıları, ultra düşük ön rüzgarlık ve isteğe bağlı olarak alınabilen arka kanat Countach L P dört yüz S'te sunulan yeniliklerdi. L P dört yüz S, sportiflik, çekici hatlar ve fütüristik teknolojiden oluşan Countach ve Lamborghini D N A'sının mükemmel bir örneği olarak kabul ediliyor. Daha önce hiç bu kadar yarış otomobili görünümüne sahip normal bir otomobil yollarda görülmedi ve L P dört yüz S sonraki Countach serilerinin her biri için ilham kaynağı oldu. Countach L P beş bin S'in tanıtıldığı bin dokuz yüz seksen iki yılına kadar iki yüz otuz beş adet L P dört yüz S üretildi. üç yüz yetmiş beş beygir gücünde beş litre motor kullanılan Countach L P beş bin S ilk kez bin dokuz yüz seksen iki yılında Cenevre Otomobil Fuarı'nda tanıtıldı. L P dört yüz S ile karşılaştırıldığında biraz revize edilmiş bir iç mekana sahipti. L P beş bin S, Countach Quattrovalvole'nin bin dokuz yüz seksen beş yılında tanıtılmasına kadar üç yüz yirmi üç adet üretildi. Countach Quattrovalvole'de silindir başına dört subap kullanılan yeni geliştirilmiş on iki silindirli beş nokta iki litre motor kullanıldı. Yeni motor yedi bin devirde dört yüz elli beş beygir güç üretiyordu. Quattrovalvole kompozit malzemenin kullanıldığı ilk standart üretim Lamborghini modeliydi. bin dokuz yüz seksen sekiz yılına kadar toplam altı yüz otuz bir adet üretildi. Countach projesinin son serisi olan Countach twenty-fifth Anniversary Eylül bin dokuz yüz seksen sekizde Paris Motor Show'da tanıtıldı.
Şirketin yirmi beşinci yılını kutlamak için yeni versiyon Countach twenty-fifth Anniversary olarak adlandırıldı. Otomobilde estetik bazı değişiklikler yapılırken mekanik ve şasede küçük değişiklikler oldu. Dış tasarım o yıllarda Lamborghini için çalışan genç Horacio Pagani tarafından revize edildi. Tekerlek çamurluk çıkıntıları ve kapıların altlarındaki plakaların tasarımında değişiklikler yapıldı. Hava girişi daha yuvarlak ve uzun olacak şekilde arkada konumlandırıldı. En sonuncu Countach twenty-fifth Anniversary modeli dört Temmuz bin dokuz yüz doksan yılında üretildi. Lamborghini Countach efsanesinin doğuşunu öğrendikten sonra artık geçtiğimiz günlerde lanse edilen Countach L P I sekiz yüzü detaylı olarak yakından tanıyabiliriz. Countach L P I sekiz yüzde ana hatlar ilk L P beş yüz ve L P dört yüz versiyonlarına atıfta bulunacak şekilde saf ve düzenli. L P I sekiz yüze ayırt edici bir Countach yüzü kazandıran uzun, alçak dikdörtgen ızgara ve farlara sahip ön kaputun iddialı çizgilerinin yanı sıra altıgen temalı tekerlek çamurluklarında da Quattro Valvole versiyonundan ilham alınmış. Countach L P I sekiz yüzün yan ve kapılarını kesen aerodinamik açıdan güçlü N A C A hava girişleri kullanılmış. Countach L P I sekiz yüzde monokok şasi ve tüm gövde panelleri karbon fiberden yapılmış ve optimum hafifliğin yanı sıra olağanüstü burulma dayanımı sağlanmış. Countach L P I sekiz yüzün ağırlığı bin beş yüz doksan beş kilogram ve ağırlık güç oranı bir nokta doksan beş.
Countach L P I sekiz yüzün arka kısmı daha alçak ve zarif bir çizgiye sahip arka tamponu ve üç üniteli altıgen arka stop lambaları ile ve kendine özgü tasarımıyla oldukça dikkat çekici. L P I sekiz yüzde karbon fiber arka difüzöre bağlı dört güçlü egzoz borusu kullanılmış. Otomobilin dışında ön splitter'da, ön camın çevresinde, yan aynalarda, motor kaputundaki hava girişlerinde, külbütör kapağında ve otomobilin içindeki bazı noktalarda karbon fiber kullanılmış. Countach L P I sekiz yüzde önde yirmi inç ve arkada yirmi bir inç alaşımlı jantlar, karbon seramik fren diskler ve önde iki yüz elli beşe otuz Z R yirmi ve arkada üç yüz elli beşe yirmi beş Z R yirmi bir Pirelli P sıfır lastikler kullanılmış. Lamborghini, olağanüstü bir otomobil olan Countach L P I sekiz yüzü üretmek için mevcut en iyi teknolojileri kullandı. Countach L P I sekiz yüzde Lamborghini'nin boylamasına yerleştirilen V on iki motoru ile Sián için geliştirilmiş hibrit süper kapasitör teknolojisinin birleşimi kullanılmakta. yedi yüz seksen beygir gücündeki altı buçuk litrelik Lamborghini V on iki motoru doğrudan vites kutusuna monte edilmiş kırk sekiz voltluk bir elektrik motoru ile birleştirilerek anında tepki almak ve daha yüksek performans için ekstra otuz dört beygir güç sağlanmış. Elektrik motoru aynı ağırlıktaki bir lityum iyon pil ile karşılaştırıldığında üç kat daha fazla güç sağlayan bir süper kapasitör tarafından beslenmekte. V on iki motorundan yedi yüz seksen beygir, elektrik motorundan otuz dört beygir, toplamda sekiz yüz on dört beygir güç üreten hibrit motor ünitesi sürekli dört tekerlekten çekiş sistemi ile birlikte Countach L P I sekiz yüzün sıfırdan yüz kilometre hızlanmasını iki nokta sekiz saniyede, sıfırdan iki yüz kilometre hızlanmasını sekiz nokta altı saniyede gerçekleştirmekte. Otomobilin maksimum hızı saatte üç yüz elli beş kilometre ve maksimum torku altı bin yedi yüz elli devirde yedi yüz yirmi newton metre. yedi ileri elektrik motoru entegre edilmiş I S R şanzıman kullanılmış. Yeni Countach L P I sekiz yüz dört tekerlekten çekiş sistemine sahip. Ön ve arka akslar arasındaki tork dağılımı seçilen sürüş moduna ve yol koşullarına bağlı olarak dinamik olarak değişiyor. Son teknoloji ürünü üç D baskı teknolojisi ile üretilen hareketli havalandırma kanalları tek bir düğme ile saydam veya mat olan fotokromatik tavan otomobilin geleceği yansıtan özellikleri. Kullanılan sekiz nokta dört inç genişliğindeki dokunmatik ekran ile otomobilin kontrolleri yönetilmekte. Otomobilde kullanılan deri konforlu koltuklar oldukça dikkat çekici. İtalya Sant'Agata Bolognese'de bulunan Lamborghini fabrikasında yıllardır hayalleri süsleyen efsane olmuş otomobiller üretildi. Countach L P I sekiz yüz de bu efsane otomobillerden biri olacak. Bu hafta size dünya otomobil tarihinde efsane olmuş bir modeli Lamborghini Countach'ı tanıtmaya çalıştık. Bu videoyu beğenirseniz kanalımıza abone olmayı, beğen tuşuna basmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Her hafta seyahat, tarih, teknoloji, sanat ve tasarım perspektifinden hazırlayacağımız farklı bir videoda buluşmak üzere.